Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir EAFC 24 mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ve gençler, her hafta gen atlamaya çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi bugün de çok zor bir macera olacak. Daha fazla EAFC'ler için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da kaç gen oldunuz, siz de oynuyor musunuz, takımınızda kimler var, hepsini yardım bakalım gençler yorumlara. Bom dedik, örneklerimiz geldi gençler. Yine sizlerle bir haftalık veya 10 günlük çılgın bir kasma olacak. Bakalım kimleri çıkarabileceğiz, ne kadar kasabileceğiz ve 92 gene yükselebilecek miyiz arkadaşlar? Artık gittikçe yükselmesi inanılmaz zorlaşıyor. CONMEBOL Libertadores etkinliğinde görmüş olduğunuz gibi gençler, ben burada 300 TL verip sizler için üst tarafı satın aldım pası. Böylelikle sizlerle şimdi buradaki paketleri açacağız. Pele'yi alıp satacağız ve iyi bir para kasacağız. Hadi bakalım, ilk paketimiz 80-89 hocam. Şuradan bizi bir uçur be. Şuradan bize 3-5 milyonluk bir oyuncu ver. Walkout olsun hadi be hocam. Walkout Arjantin. MO. Hadi iyi bir olsun Boca Juniors. Medina. Medine'ye varamadım geldi gençler. Medina geldi 84. Ağzını burnunu kırayım ya. Hocam bir 87 bir 88 ver 300 bin lira ya. Neyse gençler, 80'lik biri de çıkabilirdi. Cebimize atalım. Hiç yoktan iyidir. Şimdi 1.80-89'umuz daha varmış. Haydi bakalım, yollayın bana enerjilerinizi. Everybody gentleman'e hazır mıyız? Haydi oğlum. Puh, ağzını burnunu kırayım ya. Walkout bile gelmedi gençler. Benedetto geldi 160 bin liralık. Hocam ayıp ediyorsun, bizi kaybediyorsun. 80-89 yine gençler. Haydi diyeceğiz. Bastır diyeceğiz. CONMEBOL Libertadores etkinliği. Ulan be. 78. Ramirez'im ya. Gençler etkinlik bitiyor. Bu hatta bu hafta içinde bitecek. Siz bu videoyu izlerken çoktan bitmiş olacak. 85-94. Hadi hocam şuradan bir 94 daha hiç çıkaramadık bir 90 üstü ya. 3, 5, 8, 10. Hadi hocam çıldırt hocam. Yollayın gençler enerjileri. Mecbur walkout olacak. İyi bir şey olsun hocam. 90 olsun. Santrofor. Boca Juniors. Cavani. Tevez olsa buralar yıkılırdı ama en azından 88 çıktı gençler. 85 de çıkabilirdi. 3 milyon 206 bin 260 bin kasıyoruz buradan. İşte bu be. İşte bu. 3 milyon çok önemli para gençler. Yeriz yeriz. Şimdi bir 85-94'ümüz daha var hocam. En azından Cavani'yi ver. Bir Cavani'ye daha razıyız. Bir 3 milyona daha razıyız. Haydi gençler. Patlasın buralar. Yıkılsın buralar.
Bilemedim. SGO. Bu kim hocam ya? 88 Pabon. Kesin Cavani kadar yoktur. 88 Pabon de var. Junior. Hocam var mı bu? Basmaya korkuyorum gençler. 1 milyon 970 bin. Fena değil. İyi yine de. 2 milyon da buradan kastık gençler. 5 milyon eder. Ve Pele'mizi de alacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Pele'de nereden baksanız bir 12-13'e gider. Haydi bakalım o zaman Pele Ümidi ailesine hayırlı olsun. Tabi gençler 89 çok düşük, onu oynatamayız. Brezilya, Santrafor, Legend, Pele. Anca 300 lirayı verince veriyorsun hocam bunları da zaten. Evet gençler, Pele Don Dale'yi alıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Hoş geldin Ümidi ailesine Pele. Darısı artık 95'lik Pele'ye gençler. 16 milyon 800 bin. O civara giderim bilmiyorum ama 16 milyon 5'te öyle 20. Geri kalan şeyleri de topladık mı gençler? Buradan bir 22-23 milyon yaptık. Çok temiz. Çok güzel para. Görmüş olduğunuz gibi. Hepsini al dedim. 1400 cevher, 700 FIFA FC Points, 350 bin altın, 100 bilet puanı. Güzel kastık gençler. Tabi 350 TL'yi de gömdük. Hadi bakayım. Bunları alıyoruz. Güzel para. Ve gençler yeni bir gün, yeni bir macera. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sonunda yıldız biletini bitirdim. Daha 16 gün var. Ben 16 gün kala şimdiden bitirdim. Böylelikle Foden'imizi bir 12-13 milyona satarız. Öncelikle hocam o kadar emek verdiğimiz Foden'imiz gelsin bakayım. İngiltere, MOO, Manchester City, 89 Foden. Bu da kullanabileceğim bir kart değil gençler. Benim takımım zaten 91 gen. Çok düşük bir Foden ama 8 milyon 370 bin. İyi para kastıracak bize. Hedefimiz Mbappe'yi almak. 60 milyona ihtiyacımız var. Hoş geldin Foden. Hocam şu aşağıdan da bir 7-8 milyonluk bir oyuncu ver. Lütfen bizi üzme ya. Hadi beyler yollayın enerjilerinizi. Hadi hocam. Lütfen ya. Portekiz. MOO. Ya bu ne hocam, Allah ağzını burnunu kırayım ya. Rafa ne ya? Parası olmayan çocuk yani yıldız bileti alamayan, parası olmayan çocuklar 60 level buradan kasıp bunu mu alıyor ya? Gençler size kim çıktı buradan yazın bakayım yorumlara. Buradan zaten hep çöp çıkıyor. Bunları da alalım. Olsun gençler. Foden'imizi aldık. Böylelikle 7 milyon daha hanemize yazdırdık.
Ve gençler yeni bir gün, yeni bir şans. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 51 milyon coins'e ulaştık. Sizler için 8000 elmas kastım. Bir 15 milyon daha ihtiyacımız var Mbappe için. Ama uçuracak bize Mbappe gençler. Şimdi öncelikle sizlerle buradan 25'liklerden yardıracağız. Hızlı bir şekilde kutlama paketi, çöp paketi kısa ismiyle. Haydi hocam. 100.000 buradan kastık. Hadi hocam. Bir walkout ver. Şuradan bizi üzme ya kutlama paketi. Evet. Oha ne oluyor? Lindelöf geldi. Tam 160 bin de buradan kastık gençler. Haydi EAFC. Şuradan bir Okocha, bir Guli bir şeyler ver EAFC. Kutlama paketi. Jort. Tamam hocam ya. Ispatladın bize. Bir 50 bin de buradan kastık gençler. Bir tane 80-90 arası dediği 10 tane açtığımız için. Şuradan bari bir walkout ver la. Üzme bizi la. Gönder diyoruz gençler kutlama paketini. Oha ama ya. Emre Cango geliyor ya. Gençler 8000 elmasımız var. Şimdi baba paketlere geliyoruz. Haydi bakalım. Baba paketlerdeyiz. Hocam şuradan bir yuvarlak Mascherano veya Dudek ver. Bir kasalım şuraları be. Gençler Ginola, Haaland, Bellingham, Ronaldinho neler neler var. Haydi. EA bastır gel EA. 600 bin. Bu paketler çok iyi. Gençler 175 ile böyle 775. Gençler elmas kasarsanız bence bunlardan açın. En iyi bunlar değiyor. Hadi oğlum. Standart paket. Gönder baba. 3 milyon 750 bin. İşte bu. Walkout gibi coins verdi be. Walkout gibi jeton verdi. Gençler walkout gibi jeton verdi. 3 milyon 750 bin. Çok ihtiyacımız vardı Mbappe için. Bu gidişle Mbappe'yi alabilecek gibiyiz videonun sonuna doğru. Helal lan sana lan EA. Hadi EA devam et böyle, hiç kesme. Hiç kesme. Bir tane 91 maskarona ver de oyuncularımıza basalım. Gençler o yuvarlak oyuncularla... Lan bu ne 60 bin ya. Nazar değdik. Kim nazar değdi aranızdan? Evet gençler bir daha şöyle bir gir çık gir çık yapalım. Konsantresini bozalım oyunun. Hadi hocam. Bakın haftanın paketine açıyormuş gibi yapalım. Bundan bir defa açtım, bir daha ömür boyu açmam. Çöp çıktı. 6000 elmasım gitti. Videosu geçen hafta gelmişti. Hadi hocam. Uçur bizi. Çıldırt bizi. İyi bir olsun. Bu kim ya? Bayrağında hayır yok ya. Kim geliyor gençler? Orban geliyor. Orban.
400 bin, 200 bin de öyle, 600 bin. Güzel güzel güzel. Güzel gençler, 600 bin. Güzel. 1250 elması 600 bin. Çok tatlı. Evet, artık son paketlerimizdeyiz. Hadi hocam. Hadi hocam, yıkılsın buralar ki. 150 bin değil mi hocam ya? En az 300 bin vermen lazım ya. Ve gençler son paketimiz. Yine bir gir çık gir çık challenge yaptık. Son paketimiz geliyor. Hadi aslanım, en azından coins jeton ver. İşte bu walkout. İyi bir olsun. İspanya. Santrofor. Real Madrid. Joselu. Bu kim, ilk defa görüyorum. Bu oynamıyor bile ya. Joselu de Armut Junior geldi yaşa, 1 milyon 800 bin mi? 600 bin de öyle çıktı. <laughs> Bu dandik Joselu nasıl 1 milyon 800 bin? Oha! Gençler 2 milyon 400 bin de buradan kasıyoruz. Abi mük oldu mük. Aman Allah'ım, 56 milyondayız. Adım adım en boya. Ve gençler yeni bir gün, yeni bir macera. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi param bitti. 49 bin. Neden? Çünkü hazır mıyız hep birlikte? Emirlerim diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi 58 milyon 700 bine Kylian Mbappe Ümidi ailesinde. Yorumlara herkes hoş geldin Mbappe yazsın gençler. 60 milyon jeton. 60 milyon. Tabi gençler 600 TL'de harcadık. Hem iki tane pasa o da var. Ama 60 milyonu ne yaptık ne ettik, kastık. Oynadık, elmas kastık, biriktirdik. Şanslıydık, paketlerden falan çıktı. Pastaki oyuncular sattık derken 60 milyon kastık sizlerle birlikte. Ve Kylian Mbappe Ümidi ailesinde. Ve hazır mıyız gençler? 3, 2, 1, boom! Görmüş olduğunuz gibi 92 gene ulaşıyoruz. Bir zorlu haftanın daha sonuna geldik gençler. Artık videonun günü geldi. Şu an neredeyse canlı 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 sizlerleyim. Bir haftalık kastık. Paslarımızdaki oyuncularımızı aldık. Çok güzel oyuncular çıkarttık. EAFC de çok güzel şeyler yaptı gençler. Herkese hediye görmüş olduğunuz gibi Haaland gönderdi. Siz Haaland'ınızı aldınız mı? Yazın yorumlara. Herkese hediye Bellingham geldi. Bellingham'inizi aldınız mı? Yazın yorumlara. Yanında gelen hediyeleri kime bastınız gençler? Ben birini Ronaldo'ma bastım. Birini de Mbappe'me bastım gençler. Oy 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 oy. Takımımın değeri 304 milyon jeton oldu gençler. Ve 92 gene de ulaşmayı başardık. Haftaya 93 gelir mi bilmiyorum gençler. Çok zorlaştı.
Kaleci almak zorunda kaldım. Çünkü 92 gen olamadım gençler. 89'luk Neuer'i aldım buraya. Rüdiger zaten hediyeydi biliyorsunuz. Gerisi zaten vardı takımımızda. Yeni olarak Bellingham geldi. Hediye paketten onu buraya koydum. Ve Mbappe'yi sizlerle alıp bir de hediye gelenlerle bastım. Haaland'ım da yedekte. Görmüş olduğunuz gibi gençler 92 gen olduk. 300 milyon coins jetonluk bir takım olduk. Ve artık Neymar, Ronaldo, Mbappe tamam. Roberto Carlos, Cafu tamam. Van Dijk tamam. Ama gençler bu oyundaki hedefimiz 120 gen. Daha 100 gen olacak, 110 olacak, 120 olacak. Yani hiç durmak yok. Hatta bakarsınız haftaya Ronaldo veya Neymar'ı satarım. Ve üzerine para koyup şişko Ronaldo'yu falan alırım. Yani benim hedefim her zaman her hafta bir gen yükselmek. 93, 94, 95 diye. Hangi oyuncu olduğu önemli değil. Ama mutlaka her zaman bir gen yükselmek istiyorum sizlerle birlikte her hafta. Hedefimiz 100 gen. Ve şimdi gençler takımımıza hemen şuradan bakalım sizlerle, pazar diyorum. Oyuncularım diyorum. Arkadaşlar 94 Mbappe'miz 68 milyon 70 milyon değerinde 94'e bastığımız için. 93 Ronaldo'muz oy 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 o da 70 milyon değerinde 93'e bastığımız için. Gerisi de 40 milyon 30 milyon, görmüş olduğunuz gibi çok tatlı çok güzel bir takımımız var gençler sizlerle. Perşembe günü artık herhalde bir yeni etkinlik gelecek gençler. Resmen etkinlik kalmadı oyunda. Bakın canlı etkinlikler dediğimiz zaman CONMEBOL bitti. Diğer o şapkalı bitti. Hiçbir şey kalmadı oyunda. Gizemli transferler çok güzel gençler ve bu gelecek hafta şöyle bir şey olacak. Burayı üçlediğimiz için hediye gelecek. Hangisini alacaksınız arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bunu mu? Efsane garantili. Bunu mu? 88'lik oyuncu garantili ama bunlar satılamıyor. Yoksa bunu mu? Basabileceğimiz bir oyuncu var yanında. Bir de 87'lik bir oyuncu veriyor ama satabiliyorsunuz. Ben büyük bir ihtimal gençler bunu alacağım. Çünkü şu 91 basmayı almak istiyorum. Basmam gereken oyuncularım var. Roberto Carlos'u falan basmak istiyorum. O yüzden büyük bir ihtimal 87'liği alacağım. Burayı da böyle bekliyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir haftaydı yine. Güzel walkoutlar çıkarttık. Güzel coinsli paketler, jetonlu paketler çıkarttık. Ve 92 gen olduk gençler ve Mbappe'yi getirdik. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.